Sizde bir
Evet.
Nerede basıyor ne?
Hadi sen normal işini yap.
Sen işini yap.
Evet. Yani çıkarma, dursun yani.
Çıkarma.
Çıkarma, açık şey.
Çıkarıyormuş gibi yap.
İşlem yapıyormuş gibi.
Tak yerine bak.
Tak yerine hocam bir daha çıkar o yeşil ışıklar.
Ya.
Tamam. Bir şey yapsın da bir saniye.
İstersen öyle enjektörden, o tüplerimizden koyalım. Ee, bir şey ya.
Şu şeyi de çektim abi.
İnşallah var. Kapatın.
Üniversitemize yeni bir COST projesi kazandırdık. COST, COST Avrupa Bilim ve Teknoloji Kurumu'nun oluşturduğu bir proje türü. Değişik ülkelerden katılımcıların olduğu bir proje. Bu kazandırdığımız projede yirmi yedi Avrupa Birliği ve üye ülke dahil bu projeye. Türkiye'den de Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nden biz bu projeye dahil olduk. Bu projedeki amacımız kardiyovasküler hastalıklara, enfeksiyon hastalıklarına, Kırım Kongolu kanamalı ateşine genetik temelli genetik belirteçler kullanarak, genetik moleküller kullanarak ilaç geliştirmeye amaçlıyoruz. COST projesinde Avrupa Birliği'nin alanında uzman öğretim üyelerinin belirli zamanlarda Avrupa Birliği'nin değişik ülkelerinde toplantılar yaparak fikir alışverişinde bulunduğu, projeler ürettiği, kısa süreli bilimsel toplantılar yaptığı, aynı zamanda yüksek lisans ve doktora öğrencilerinin karşılıklı eğitime gittiği bir proje türü. Bunun sonucunda bu projenin sonu üç yıl sürecek olan bu projenin sonucunda biz de kendi çalışma grubumuzda kardiyovasküler hastalıklara ve Kırım Kongo kanamalı ateşine genetik temelli ilaç geliştirmek, geliştirmeyi amaçlıyoruz. Son yıllarda biz bu amaçla TÜBİTAK'tan çok sayıda proje aldık. Bu projenin sonucunda kullanacağımız ilaç moleküllerini biliyoruz. Bu proje sayesinde bu ilaç moleküllerini uygulayarak bunların hastalığı tedavi edip etmediğini test etmiş olacağız. Türkiye'den Cumhuriyet Üniversitesi'ne bu projeyi kazandır, kazandırmış bulunuyoruz. Ülkemize ve üniversitemize hayırlı olsun.
Ya.
Tamam. Bir şey yapsın da bir saniye.
İstersen öyle enjektörden, o tüplerimizden koyalım.